Merhaba arkadaşlar. Bahçedeyim ben yine. Biraz e, yeni çiçekler aldım. Onları göstereceğim. Hem de bahçede olanlardan biraz bilgi vermek istiyorum size. Geçen yıl aldığım bu Yasemin'im e, bu yıl bir metreyi geçti. Geçen sene şu beyaz olan yere kadardı. Hatta çiçekleri de var. Açmaya başladı. Çok mutlu oldum tabii. Artık yerine alıştı. İlk bir yıl herhalde bocalıyorlar. Sonra tamamen yerlerini sevip çiçek vermeye başlıyorlar. Gelin tacı çiçeği dediğim bitkimi de onu da buraya diktim. O da haliyle şimdi bu yıl biraz alışana kadar böyle bir sakin ilerleyecek. Çünkü çiçekleri falan da bozuldu. Yeniden ikinci bir parti çiçekler açacaklar herhalde. Burada gülümüz var. E, dibinde de her sene olan akşam sefaları yine çıkmaya başladılar. Kendi tohumlarını kendisi döküp her yıl yeniden çiçek veriyor. Birkaç güne kadar da onlar da çiçeklerini açmış olur. Burada yine gülümüz var, büyüdü. Zeytinlerimiz. İstanbul'dan çeyizini getirdiğim arkadaşım sağ olsun bahçesinden hemen bana kırıp verdiği küçük dalları birkaç gün suda bekletmiştim. Sonra saksılara hemen buluşturdum onu. Çiçek açtılar. Tutmalarıyla bir çiçek açtılar. Sağ olsun canım benim, çok teşekkür ederim. Ortancam da yine açıyor. Kışın haliyle kuru bir dal gibi kalmıştı. Buz çiçeklerimiz. Bunlar da sarkarak büyümeyi çok seviyorlar. Enteresan bir şekilde saksıdakiler böyle çok canlı olmasa da göstereceğim şimdi size. Topraktakiler çok daha farklı. Yine arkadaşımdan aldığım güzellik hemen çiçeklendi. Bunlar da yine bahçemin muhtelif yerlerine dikeceğim. Güller bugün aldık. Yerleştireceğim. Bir tanesi ön taraf olacak. İkisi de buraya lavantaların arasına dikeceğim. Burada var. Bu buz çiçeklerinin toprakta olan çok daha fazla seviyor toprakta olmayı. Yakında çiçeklerini de açarlar. Bunlar kendiliğinden gelen misafirlerimiz, kır çiçeklerimiz. Lavantaların arasına böyle Yerlerini hazırladım hatta. Onları dikeceğim hemen. Burada leylak vardı. Tekrar çiçek açacak sanırım. Burada çiçekleri vardı. Ee, ilk ektiğimizde biraz bir bocalama oluyor bitkilerde yerine alışana kadar. Sonra tabii daha da iyi olacaklar. Yine burada gülümüz var. Bu çiçeğimin buradan yeniden toparlıyor kışın haliyle biraz daha solmuşlardı. Yine güllerim, tomurcukları var üzerinden. Bu sarı, buradakiler beyaz, buradakiler de kırmızı açıyor. Bolca tomurcuklar var üzerinde, açacaklar inşallah. Bunlar da yeni. Bir, bir dahaki seneye bu dallardan kendim yetiştireceğim arkadaşlar. İnternetten de baktım onun nasıl e, köklendirilmesine. Çelikten. Çelikten buradan bu fazlaca büyük olduğu için bu büyük olandan hem bu kırmızı kırmızı açıyor. Ondan çelikle yetiştireceğim. Burada da iki tane ortancamız var. Aldık ama ne olduğunu bilmiyoruz. Bakalım sürpriz olarak ne çıkacaklar. Buralara da e, kadife çiçeği, meram gülü, bir de bey beğendi diye üç tür sıralı beşer sıra olarak fide ektim. Tohum ektim daha doğrusu. E, Mayıs'ın on beşi gibi çıkması, e, çıkması süresi vardı. Yaklaşıyor. Bakayım çıkacak mı? Suluyoruz işte sık sık. Bu bölümü öyle çiçek fidesi için, kadife çiçeğini çok sevdiğim için ona ayırdım. Bunlar da yine İstanbul'dan o arkadaşımdan aldığım hemen fidelerini saksılara buluşturduğum çiçeklerim. Açtılar. Çok e, verimliymiş. Hemen tuttular. Bakın burada da küçük olmasına rağmen tomurcukları var. Bu da geçen yıldan telgraf çiçeğim. Şimdi bakın tomurcuklanıyor, açacak. O kurumamış. Bu küpe çiçeğim, bu da böyle solmak üzereyken canlanıyor. Geçen sene e, kedi, kedi yavruları çok vardı sitemizde. Benim kendi yavrularımdan hariç. Onlar o kadar üşüyorlar, hastalanmışlardı gözleri falan. O sebeple verandaya almıştım onları. E, o yüzden çiçeklerim dışarıda kalanlar haliyle dondular, üşüdüler. Boncuk Hanım, Bu üzümümüz. Yapraklarını toplayacağım. Büyüdüler yapraklar. Dolma yapmak için kapalı olduğu için bu yapraklar güzel oluyor her sene. Bu sene üzümü de var. Bakalım nasıl olacak. Geçen sene vermemişti bu. Haliyle tabii dibini falan çok baktık. Budadık, temizledik. Onun için bu sene maşallahı var. Üzümünü çok merak ediyorum nasıl olacak diye. Bu da nazlı şeftalimiz. Geçen sene bir tanecik vardı üzerinde. O da düşmüştü. Bu sene bolca çiçekleri vardı. Ve şeftalileri de var. Bakalım büyüyüp yetişip olacaklar mı? Yani şu kadarcık şeyi bile görmek bizi mutlu ediyor. Bakın şurada da iki tane birden yapmış yan yana. Çiçekleri boldu çünkü. Çiçeği kadar da meyvesi oluyor demek ki. Bu da yine üzümümüz. Bunun da yaprakları ince. Çok güzel oluyor. Geçen sene toparlamıştım. Bu sene bunda da çok aşırı üzüm var. Ee, ama bir kırmızı böyle buranın yöresel bir üzümü var. İsmini bilmiyorum. Ee, burası Tekirdağ Şarköy. Ee, kokulu bir üzüm. Ama biraz böyle olduktan sonra kuruyup böyle sanki çürümüş gibi bir değişik hal alıyor. Kalmıyor salkımda. Bakalım bu sene öyle olacak mı? Çünkü biz geldiğimizden beri çok baktık, suladık, hep şey yaptık. Bu sene belki o sebeple iyi olabilir. Üzümlerini aldığımız zaman da yine video çekerim. Kedilerin doğal hali. <laughs> Kavga kıyamet. Boncuk. Bunları da kendim almıştım. Sardunyalarım haliyle e, kuruyunca yeniden tedarik edeyim diye. Çok da güzel canlandılar. Küçücük fidelerdi. Gülleri de inşallah bakalım birazdan onları da ekmeye çalışacağım. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.